Hiç aklına gelir miydi Ayşe'nin böyle bir yerde çalışacağı? Ah kuzum benim. Okutamadık da yavrumu.
Allah Allah. Aha yine çalışıyor işte. Demek illa okulda olmaya gerek yokmuş. Tutturdunuz okulda okul ya.
Tamam. Ha Ayşe geliyor. Lan ne yapmışlar öyle? Kızımı çaycı mı yapmışlar?
Annem, abim hoş geldiniz. Aa, yine gözüm mü kanlandı anne?
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geçer her zamankinden.
Şairdir kız. Baba mesleğine mi merak saldın ne bu?
Arkadaşlar benim kahvemi çok seviyordu. Ondan onlara ben kahve yaptım. E, siz doktora gidecektiniz. Ne oldu? Ne dedi?
Gittik. İyi ki de gitmişiz. Şimdiye kadar yapılan tedavi yanlışmış.
Aa, nasıl yani?
Ya şimdiye kadar aldığım ilaçların hepsini bırakacağım. Ondan sonra tekrar doktora gideceğim, teşhis koyacaklar.
Neyse buna da şükür. Yani zararın neresine dönerse kârdır. Ya, kahveler soğumadan götüreyim ben.
Götürürsün. Muhsin amca nerede? Biz onu ziyarete geldik. Müsait midir?
Müsaittir abicim, odasındadır. Siz geçin, ben de kahveleri bırakır gelirim sonra.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ay güzel kuzum benim. Hadi.
Ne iş bu?
Bir kahve yapmış arkadaşlarına. Ayşe çok güzel kahve yapar.
Ne?
Sen de her şeye takılıyorsun. Ne diyor?
Bırakabilirsin. Evet, ne diyordum? Herkes iyi olduğu işi yapmalı. Yani bilmediğin işe kalkışırsan elin ayağına dolaşır. Yani mesela Ayşe.
Anlamadım yani, ne demek istiyorsunuz?
Ha yok, diyorum ki kahveleri ne güzel yapmışsın. Oh, tam ev kızı kıvamında. Bol köpüklü.
Onun eline her şey yakışır.
Eh, afiyet olsun o zaman. Afiyetle için.
Hmm. Tadı da çok güzel. Bundan sonra kahvelerimi sen yaparsın.
Ya yaparım tabii ya ben size kahveyi. Eğer çok beğendiyseniz söyleyin. Ben birer tane daha size bol köpüklü Türk kahvesi yaparım.
Aferin, tam konuştuğumuz gibi.
Afiyet olsun.
Sen neden içmiyorsun? Çok güzel olmuş gerçekten bak.
Güzel, güzeldir kesin. Ee, ama bende çarpıntı yapıyor.
Hello.
Bakıyorum hala dışarıdan yememeye dikkat ediyorsun.
Bana o şapatan adiyi bulana kadar böyle kardeşim.
Evet. Kahve işlemi başarıyla tamamlandı. Ceyda höpür höpür içti vallahi kahveyi.
Oh, eline sağlık. Esas haberler bizde. Ceyda'dan tamamen kurtulmanın yolunu bulduk galiba.
Hadi ya, nasıl, ne yapacağız?
Ceyda'nın bilgisayarından kayıtları sileceğiz.
E nasıl alacağız ki bilgisayarını?
Bilgisayarı almayacağız. Ben network'ten girip halledeceğim.
Hı.
Hayır, şu iş bitsin. Ceyda'yı böyle evire çevire dövmezsen bana da Ayşe demesinler.
Bazen beni korkutuyorsun ha.
Hı, ben de.
Aa, aileler gelmiş, hepsi burada. Siz bir köşeye çekilmişsiniz. Aşk olsun, hiç söylemiyorsun.
Sen ne yapacaksın ki benim aileme?
Ben yapmayacağım canım, sen yapacaksın. Yani hazır aileler buradayken herhalde kavga etmeye başlarsınız.
Edelim de durduk yere biraz zor olmayacak mı?
E, bir yerden başlamak lazım tabii.
Haklısın. Tamam, hallederiz bir şekilde.
Merak etme, yaratıcı olmanıza gerek yok. İnandırıcı olsun yeter.
Yok ben beklemem, ben bunu bir kuytu köşede sıkıştır kesin bir döverim ya.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?